Bizimle ilgili bu sezonun ve bu şampiyonluğun bir hikayesi yapılacaksa başından sonuna kadar bu kötülüğün mimarları ile mücadeleyi hiçbir zaman bırakmamak lazım. Bu mücadeleyi mutlaka ortaya koymak lazım. Bir kulüp başkanı çıkıyor, günahınızı alıyor. Camiasını tatmin etmek için şov yapmaya kalkıyor. Teknik adamı, oyuncusu çıkıp kendi hatasının faturasını bize kesmeye kalkıyor. Arkadaşlar, biz adı geçenlerin pek çoğuyla rakip bile değiliz. Aynı şeyleri hiç yaşamadık. Aynı yoldan yürümedik, aynı yollardan geçmedik. Benzer başarılarımız da yok. İnancımızı daha çok artıranlara tekrar geçmiş olsun. Tekrar geçmiş olsun.